Nuri Kayış, C H P'nin muhalefeti neden tartışılıyor? Yerel seçimde birinci parti olmayı başararak, erken ya da zamanında yapılacak bir seçimde Cumhurbaşkanlığını ve meclis çoğunluğunu rahatlıkla kazanacakları izlenimi vermişlerdi. Ancak yerel seçimden bugüne kadar geçen zaman içinde bir yandan parti içi çekişmeler, bir yandan siyasette günlük polemiklere kendilerine fazla kaptırmaları yüzünden yıpranma sürecine girdiler. kırk yıllık C H P'li seçmenler bile partilerinin iktidara geldiğinde nasıl bir program uygulayacağını bilmiyor. Örneğin, ekonomi politikaları nedir? Enflasyonu hangi önlemlerle düşürecekler? İşsizliği azaltmak için neler yapacaklar? Konut sorununa çözüm önerileri nedir? Meydanlarda geçen yıl asgari ücretle yetmiş bir arabaşı çorbası içiliyordu. Şimdi ancak kırk dört arabaşı çorbası içilebiliyor demekle çözülmez ki sorunlar. Aynı şekilde C H P'nin iktidar olduğunda eğitim, sağlık, adalet ve tarım alanlarında izleyecekleri yol da bir türlü açıklanmıyor nedense. Meydanlarda geçen yıl asgari ücretle seksen üç porsiyon etli ekmek yenilebiliyordu. Şimdi sadece altmış altı porsiyon etli ekmek yenebiliyor demekle çözülmez ki sorunlar. Tırmanan şiddet olaylarını, patlayan suçları, tıka basa dolan cezaevlerini, işkence haline gelen ulaşımı, kamudaki büyük israfı, tuhaf ihale düzenini dert edinip ciddi şekilde tartışmaya açan C H P'li yetkililere de rastlanmıyor bir türlü. Meydanlarda geçen yıl asgari ücretle yüz elli beş adet tantuni alınıyordu. Bu yıl sadece doksan iki adet alınabiliyor demekle çözülmez ki sorunlar. Dış politika konusunda da kafaları hayli karışık. Ne istiyorlar belli değil. İktidarın terörü bitirme iddiasıyla başlattığı yeni süreçte ilgili de net bir tavır ortaya koymuyorlar. Asgari ücretli geçen yıl üç yüz kırk şiş çağ kebabı alırken bugün ancak iki yüz yirmi şiş çağ kebabı alabiliyor demek de çözülmez ki sorunlar. Geçim yoksa seçim var sloganını durmadan tekrarlayıp kırmızı kartla eylemler yaparak sonuç almaları gerçekten zor. AK Parti'nin karşısına güçlü, inandırıcı, şeffaf, anlaşılır bir iktidar programını alternatif olarak getirmeleri şart. Böyle giderse vatandaş doğru düzgün muhalefet yoksa oy da yok diyebilir. Esas kırmızı kartı kendilerine gösterebilir.